Bir Zamanlar İstanbul sekizinci Bölüm Fragman Analiz. Vatan satılıyordur demek istiyorsanız saat yarımda Rumeli Hisarı'ndaki terk edilmiş iplik fabrikasına gidin mesajını alıp oraya gidecektir. Tuğrul ise Ali'ye sen bu kızı seviyorsun hem de canından çok seviyorsun diyecektir. Ama bayrak bedel ödemeden dalgalanmaz diye konuşacaktır. Ali ise benim hayatım bundan sonra ya zindan ya ölüm diye konuşacaktır. Seher Kenan'ın fotoğraflarını çekecektir. Kenan ise adamlarına onu yakalayıp bana getirin diye emir verecektir. O buradan canlı çıkmayacak diye konuşacaktır. Ali ise yaşadıklarının bedelini Seher'e ödetemeyeceğini Tuğrul'a söyleyecek, ondan uzak duracağının anlaşmasını yapacaktır. Seher peşindeki adamlardan kaçarken Ali önüne çıkıp yakalayacak ve onu sakinleştirecektir. Çatışmanın ortasındayken koruyacaktır. Önüne siper olacaktır. Seher bir anda Ali'yi karşısında görünce şaşıracak, ne olduğunu anlamaya çalışacaktır. Seher Kenan'ın pisliğin teki olduğunu söyleyecek, Çetin'in ona güvenmesini bekleyecektir. Çetin ise Kenan Bey'e cevap vermeyecek misin diyerek konuşmasını bekleyecektir. Kenan aradığı kişinin tanıdık olmasına sevinecektir. Annesi de olanlardan dolayı üzülecektir. Daha fazla dayanamayacak, ailesi olanlardan dolayı ona destek olacaklardır. Emin ise eşine sarılacak ve her şeyi atlayacaklarını söyleyecektir. Karanlık masanın başı da Kenan'a sana hata istemediğimi söyledim, bunun hesabını vereceksin diyecektir. Kenan da olanlar için özür dilese de bir şey ifade etmeyecektir. Seher ile Ali ise köşeye sıkıştığı için aşağı atlayıp oradan uzaklaşacaklardır. Bu durum ikisini zora sokmuş olsa da beraber olmalarını sağlamıştır. Her zor anında Ali Seher'in yanında duracak ve onu korumaya devam edecektir. Seher'in iyi olduğundan emin olan Ali'nin ise gözlerinin içi gülmektedir. Aslında bu kaçış ikisinin macerasının başlangıcıdır çünkü Seher aldığı mektubu Ali'ye gösterecek ve Ali ise bunun önlemini alabilmek için Seher'in yanında dolaşmaya başlayacaktır. Rumeli Hisarı'ndaki iplik fabrikasına onu kimin yönlendirdiğini araştıran Ali tabii ki tek bir kişinin adına ulaşacaktır. O da Kenan'dan başkası değildir. Seher'i tuzağa düşürerek böylece Ali'yi de yakalayabileceğinin hesabını yapmıştır. Gökhan ise evde annesinin iyi olması için uğraşacaktır. Seher Ali'nin dün akşam ona bir şey söylemek için yanına geldiğini ama yaşadıkları saldırının buna engel olduğunu anlayacaktır.
Çetin ise her yerde kızını aramaktadır. Ama bir sonuca ulaşamayacaktır. Sonunda Ali'nin saldırıya uğradığı haberini alan Çetin müdür bunun sorumlusunun Kenan olduğunu duyunca öfkelenecek. Bunu nasıl yaparsın kızım, Seher'e nasıl zarar vermeyi düşünürsün deyince Ali'nin de yanında olduğunu söyleyecek ve resimlerini çektiğinden de bahsedecektir. Seher'e engel olmaya çalışan Çetin bu kez başarılı olamayacaktır. Çünkü buluştuklarında fotoğrafları Ali'ye vermenin daha iyi bir karar olduğunu düşünen Seher onların bir ipucuna ulaşmalarına yardımcı olacaktır. Bu zararı gördükten sonra tabii ki Seher'e bunun hesabını soracakları için Ali buna engel olmak adına fotoğrafların kendisinde olduğunu ve ben teslim ettim diyerek karşılarında dimdik durarak meydan okuyacaktır. Çetin müdür de artık Ali'ye bir şey yapamamaktadır. Çünkü her ne yaparsa yapsın Tuğrul'un desteğini görerek hemen kolayca kurtulacağını düşünmektedir. Çetin de kızı Seher'i karşısında görünce mutlu olacak, geri döndüğünü düşünecektir. Ama Seher annesi için buraya geldiğini söyleyecektir. Artık Seher'in yalnız bir hayatı vardır. Ve bu tercihinden de gayet memnundur. Olanlardan sonra Seher'i ve Ali'yi beraber aramaya başlayacaklar, ikisi de suçlu olarak aranmaktadır. Bu da ikisinin de beraber kaçmasına sebep olacaktır. Ali Kenan da oğlu da rezil insanlar diyerek Seher'i onlardan uzak tutmaya çalışacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.